Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Annemle ben kazanacağım.
Sen beni kazanamazsın. <laughs> Ben kazanacağım.
Ben sana bir tane top
Evet arkadaşlar, biz Deryagül'le bowling aldık. Şimdi bowling oynayacağız. Ben Deryagül'ü geçeceğim. Bakın ama bowlingimizdeki resimlere bakalım önce. Kimdi Deryagül? Bunların isimleri neydi? Bu çizgi film neydi Deryagül?
bilmiyorum.
Rafadan Tayfa. Hadi buradan sayalım. Bu en baştakinin ismi neydi? Kamil. Bu sarışın kızın ismi neydi?
Hayır.
Sarı saçları olan kızın ismi? Neydi bu sarışın kızın ismi? Hale. Ne yapıyorsun? <laughs> Çıkar topu oradan. <laughs> Gel, çekil oradan. Hale, sonra Akın'dı galiba bu ortadaki çocuğun ismi. Sonra bu kızın ismi de Sevim. Ee, bu sarışın çocuğun ismi de Hayri. Bu da galiba Mert'ti.
Bakın, bakın şimdi, bakın, bakın şimdi.
Ya da yanlış biliyoruz. Bilmiyoruz. Oyunumuza başlıyoruz. Hazır mısın anneciğim?
Evet.
Şimdi üç defa atacaksın, tamam mı oradan? İstersen ayağa kalkabilirsin. İstersen oturduğun yerden atabilirsin.
Ayağa kalkın.
Ayağa mı kalkmak istiyorsun? Hadi başla bakalım. Kaç tanesini devirebileceksin? At bakalım. Boşa gitti. Bir daha al. Bir daha top al. <laughs> Bir daha. Hadi. Oo, bir tane tamam. Bir tane daha atıyorsun. Bir tane daha at bakalım. Hatta beş, beş olsun. beş defa atalım. iki oldu. Bir tane daha atıyorsun bakalım. Geliyor. Devirebilecek mi? Bir tanesini at önce. Hadi. At bakalım. Aha, o da boşa gitti. <laughs> Bir daha.
Tekrar yapalım.
Bir daha, bir daha. Sıra bana gelecek. Hayır, bakalım kaç tanesini devirebileceksin. Hadi bakalım. Başla.
Bunu alacağım ben.
Hadi at bakalım. Onu at. Güzelce bir önce bir bak şöyle. Hadi at. Aa, ıskaladın ya.
Sıra sana geldi.
<laughs> Sıra bende mi? Ben seni geçeceğim galiba. Onu da şimdi tekrar düzelttik güzelce. Hmm. Otur oraya, otur oraya, git. Geriye git bakalım. Hazır mısın? Atıyorum. Geliyor. Hazır mısın? Bakalım devirebilecek miyim? Bir, iki. Huu! <laughs> Bakalım şimdi şunları devirebilecek miyim? Bir, iki. Aa, deviremedim Derya. Kızım ne yapıyorsun? Ama ben devirecektim. Dur, şunlara sakın dokunma. Ya hadi. Oo, kazandım. Dur. Dur, sakın şuna dokunma. Dur. Ya. Hop. Olmadı ya. Toplar da bitti.
Ya.
Sıra bana geldi.
Sıra sana mı geldi? Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Heyecan dorukta. Derya Gül'e geldi sıra şimdi. Başla bakalım Derya Gül. Hadi bakalım. Kaç tanesini devirebileceksin? Hop. Yine boşa gitti. Na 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 na. <laughs> Şimdi bir, iki. Hadi. A- aferin sana. Hadi bakalım şimdi. <laughs> Hadi bir daha. Bütün topları atıyorsun hadi. Bütün topları atıyorsun aşkım hadi. Evet.
Sarı.
Sarı da sıra. Evet. Hadi. Bir, iki. Başla.
Hadi.
Oo! <laughs> Hadi şimdi devam et, devam et, devam et. Devam et. Devam et. Hazır mısın?
Evet.
Başla. Aferin sana. Diğerlerini devir bakalım. Galiba sen beni geçtin anneciğim. Sen benden daha çok... Hop. Hale. Devrilecek mi? <laughs> Devrilmedi. Ama sen beni geçtin ya. Derya Gül. Derya Gül kazandı. Derya Gül kazandı. Hoşça kalın.
Sıra sende anne.
<laughs>